Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Balık geldi. Arkadaşlar ben önceki bölüm hatırlarsanız, yani önceki bölüm dediğim önceki bölümü az önce çektim. Bakın hatta öldürdüğüm et hala yerde. Üzülüyorum. Niye onu öldürdüm? Bakın önüme geçen koyun şurada. Tabi önüme geçen koyunu siz görmemiştiniz. Git. Git. X P'sini alacağım ve derisini ya derisini alamadım. Bir tek derisini alacağım. O yüzden attım. Yemeğe ihtiyacımız yok. Ah! Arkadaşlar aldık götürüyoruz koyunu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Gelmiyor. Ha. Gitti oldu. <laughs> Arkadaşlar ben önceki bölüm birazcık bir şeyler yaptım. Ee, bir tane nilüfer yaprağı çıktı. Kemik çıktı. Çiğ morina, su şişesi ve tropik balık çıktı. Tabi ölmüş bir halde. Ee, birazcık daha balık tutacağım. Ee, bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum yani.
Arkadaşlar bir tane daha e, şu balıktan çıktı. Çiğ somon balığı. Hatırlarsanız önceki bölümde e, kedi almaya çalışıyorduk. İki tane vermiştik ama evcilleşmişti. Bu kez yapacağız. <clears throat> Bu aralar sesim çok kısılıyor. Hayır. Yanlışlıkla bastım. Bu arada arkadaşlar daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani tamam. Güzel yani. Çok da kötü değil. Ben şuna çok şaşırdım. Nilüfer yaprağı çıktı. Nilüfer yaprağını çok seviyorum ben. Ay altta <gasps> mızraklı zombi var. Ben onu öldürmek istiyorum. Belki içinden ay şu mızrağı çıkar belki. Bana vuramazsın ha. Bak buradayım, vursana bana. Vuramazsın. Arkadaşlar iki taneymiş, vurdu beni. Ya keşke bunu alabilseydik. Bakın biri de şurada. Kalkan mı yapıp gelsek? Gelsenize hadi. Yarım kalp gider. Evet çünkü benim kalkanım var. Gelsenize ha. Gelin.
Şunları kırıyorum ki arkadaşlar gelebilsinler. Gelmiyorlar ama. Ya nerede bunlar ya? Arkadaşlar ben denizden de çok korkuyorum. Öldü mü? Orada bir şey vardı. Gideceğim. Çıktı mı? Çıktı mı acaba? Gidelim. Arkadaşlar hazır mısınız? Çıkmamış. <gasps> Çıkmış. Oha, şaka mısın? Canı çok mu? Az. Olsun. Oha. Şu an şoktayım. Ciddi misin? Şunları da alalım da sudan çok kötü gözüküyor. İyi pek alamasak da. Arkadaşlar cidden. Bir dakika. Oh, çok şanslıyım. Bir gaza gelip direkt vurmaya gittim. İyi ki de vurmaya gitmişim yani. Ee, bence bu kadar balık tutmamız yeter. Mızrak bulduğum için havalara girdim şu an. Ee, bu arada bir tane kalkan yapalım ya. Yoksa işimiz çok zor olacak. Şimdilik mızrağı saklayacağım arkadaşlar. Ben bunu... Bir dakika. Bunu büyüyle onarabilir miyiz ki? Bir dakika bir dakika, şu an çok heyecanlandım. Hemen üstümü boşaltacağım. Ay çok heyecanlandım. Hmm, neyle onarabiliriz bunu? Mesela demir kılıcı demirle onarabiliriz. Ama mızrağı mızrakla onaramayız. Anlamadım ya. Üf ya. sekiz saldırı, altı saldırı, beş saldırı. Bu sekiz saldırıymış. Yayınki yazmıyor. Arkadaşlar ok yapalım. Okumuz var mı hiç? Hmm. Yok. Ok. Im, aa, tüyümüz yok ama ya. Of. Alamaya gitmemiz gerekecek. Tam çakıl. Tam çakılımız var üç tane. Gidip tüy bulmamız lazım. Biz kalkan yapacaktık. Bakın arkadaşlar her şeyi unutuyorum ya. Tam şöyle alalım. Hemen bir tane.
Hmm, nerede? Demiri almadık mı? Demiri nasıl almayız? Bırakmışız geri. Şunu bırakalım tekrardan. Bir kalkan yaptık. Mükemmel. Artık çok güçlendik arkadaşlar. Fark ettiyseniz yani. Çok güçlüyüz artık. Hep yalnız şey taşıyorum yanımda, kemik. Çünkü arkadaşlar köpek bulmak istiyorum. Aa, tavuk. Gel buraya canım tavuğum. Hiçbir şey yapmayacağım sana. Eh. Şansıma bakın. Tüy çıkmadı. Ah, delireceğim. Nasıl tüy çıkmaz ya? Bir tavuktan tüy nasıl çıkmaz? Yani tam inekten deri çık çıkması yani şans. Ama bundan yani şans değil. Bu bilerek yapılmış bir komplo. Bana komplo yapılıyor burada. Bunları şey yapardım da üşendim şu an. Başka zaman yaparız artık. Of. Yok. Tavuk neden yok? Yalnız tavuk ararken evin içine bakmış olmam çok garip değil miydi? Hmm. Oha. Anne baba ve çocuk beraber geziyor. Çıktı. Annesi kaldı bir tek. Gözünün önünde öldürdüm annesini. Üzgünüm. Annesiz yaşayamazdı arkadaşlar. Kim bakacaktı ona? Zombiler yerdi onu. O yüzden öldürdüm yani, onun iyiliği için. Evlen ha. Akşam oluyor. Hayır hayır hayır. Ay yoruldum vallahi ya. Aa, küçük at. Önce küçük atımıza ne olduğunu hatırlıyor musun? Anlatmak bile istemiyorum. Eh, eh, kapanmıyor. Yatalım. Arkadaşlar çok heyecanlandım şu an. Tamam, ok yapalım. Ok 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 ok. Oo, on iki tane. iki tane mi? on iki tane mi? Çok iyi. Oy. Devam edelim. Arkadaşlar tekrardan tavuk aramaya gitmiş olan ben. Ben o atı evcilleştireceğim. Cidden evcilleştirmek istiyorum. Evcilleştirmeyeceğim de yani. Kayışla onu mahsur tutacağım. Bir tane kayış alıyoruz. Bir tane de çit alıyoruz. Gidiyoruz.
Neredesin at? Heh, şurada. Gel buraya at. Artık sen benim evcil atım olacaksın. Anlaştık mı? Burası senin yeni evin. Kal burada. Mı? Çit koydum sandım. Hemen şöyle koyalım eşyalarımızı. Ay ne oluyor? Ay kafam döndü bir an. Ee, ne yapabiliriz? Ay balık. Neyse. Şu anlık arkadaşlar evcilleştirmeyeyim, o zaman kalsın. Bugün videoyu burada bitirelim. Çünkü cidden çok yoruldum arkadaşlar. Videoyu az önce de video çektiğim için. O zaman arkadaşlar daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ay çok yoruldum cidden. Ve hardcore videosu falan çekeceğim yani. O zaman hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.